Tarhanamızı evde kendimiz nasıl yapabiliriz? Bunu büyüklerimize sormayı uygun gördüm ve komşumuz Şefika teyzeye sordum. Kırmadı beni, bize anlatacak tarhanayı nasıl yaptığını. Nasıl yapıyorsun Şefika teyze?
Memnuniyetle. Bu Ege bölgesinin tarhanasıdır. Bu tarhana çok besleyici çocuklar için, büyükler için. Olmazsa olmazımızdır yani. Bugün eskiden kundaktaki çocuklara dahi sütü yetmeyen annelere ilk tarhana çorbası yedirilir.
Hı hı.
Çünkü içine nohutumuz olacak, haşlanmış, kırmızı biberimiz olacak, sarı paşa biberi dediğimiz biberimiz olacak, soğan olacak, domates, kese yoğurdu olacak, dereotu dediğimiz bir ot vardır.
Neler koyacağız içine Şefika teyze? Hı hı.
Bu bitki olarak kendisi biter yani. Onları toplayıp böyle çubuk şeklinde atarız içine. Çok güzel olur o tarhana. Ama olmadığı zaman da bu yeşil dereotu, o esas sarı sarı tarhana otu diye satılır.
Tarhana otu deniyor aslında, değil mi? Evet, aktarlarda bulabilirler.
Fakat iki çeşit tarhana otu vardır.
Hı hı.
O diğeri değil de bu sırf tarhana otu, dereotuna benzeyen.
Hı hı.
Çörtük diye bir ot vardır, onu biz kullanmayız.
Biz şimdi dereotu koyacağız.
Dereotu koyacağız.
Tarhana otumuz olmadığı için ama aktarlardan tarhana otu alarak yapabilirler.
Hı. O olursa daha da güzel olur tarhana.
Hı hı.
Ve onun vitamini başka, kokusu başka. Tarhanayı tamamen değiştiriyor yani.
Hepsini bir tencereye alıp
Hepsini bir tencereye alıp kese yoğurdunu da koyacağız. Hepsini unla aldığı kadar yoğuracağız. Yalnız yemeğin içine unu değil de ne kadar yapmamız gerekiyorsa unu koyup yemekten öyle koyacağız. Artarsa o yemek zaten yoğurtla yenebilir.
tamam.
Çok güzel bir şey oluyor çünkü.
Hı hı.
Ha, tamam, tabii haşlanmış nohut olacak.
Nohutumuz haşlanmış, onu da belirtelim önceden. Önceden haşlanmış nohut.
Hı hı.
Sebzelerimiz haşlandı. Haşlanmış hali bu.
Evet, pişmiş vaziyette burada duruyor şimdi bütün tarhanası yemeğimiz, unumuz, kese yoğurdumuz.
Evet.
Burada şimdi bir de buna irmik ekleyebiliriz.
Evet, arzu eden irmik.
Şimdi irmiğimiz ve acı biber de içine koyabilirler. Çok güzel olur. Şimdi yoğurmaya başlayalım tarhanamızı. Tarhanayı yapacağınız una göre yemeğini koyacaksınız. Yemeğin içine koyup da buraya un, o zaman çok olur ve tatsız olur, lezzetsiz olur. Unu alıyorum.
Hı hı.
Yok, şöyle bir alayım elimle. Nasıl olsa yoğuracağız biz bunu. Şöyle. Şimdi bu göstermelik.
Bir de ölçüden bahsedelim. Şimdi
Ölçü o 5 kilo undan.
biz burada az miktarda yaptık çabuk olsun diye.
Biz az miktarda göstermek için 5 kilo una 2 kilo biber, 2 kilo kırmızı, 2 kilo sarı biber,
Evet.
2-3 kilo soğan, 3,5-4 kilo domates, 1 kilo nohut, 1 paket irmik, bunları koyabiliriz 5 kilo una ve bakacağız böyle yoğrulması, yani unumuza göre yemeğe koyacağız. Bunu çok önemli, bunu unutmayın.
Kıvamına bakacağız yani.
Çünkü kıvamı çok önemli.
Nasıl bir kıvam olması lazım Şefika teyze?
Ne yumuşak ne de sert olacak ve bu her gün 2 kez yumruklanacak.
Evet.
Kese yoğurdumuzu da koyduk. Yoğur, yoğur, arkadan tuzunu ek bırak. 15 gün bu tarhana 15 gün yumruklanacak böyle. Böyle, böyle, böyle. 15 gün bu tarhana şey olacak, köpürecek böyle, mayalanacak. Nohut var içinde, kese yoğurdu var, diğer sebzeler var. Bu 15 gün kabaracak. Sen yoğuracaksın, tuz ekeceksin. Yoğuracaksın, tuz ekeceksin. 15 gün sonra artık o kabarma olmayacak ve tatlanmaya başlayacak. Şimdi tarhanamızı yoğurduk. Gayet elimize yapışmayan şekilde yumuşak bir hamur oldu ama yapışmıyor elimize. Şimdi bunun üzerine tuz ekeceğiz. Her yoğuruşumuzda bu tuzu mutlaka ekmemiz lazım. Kaya tuzu ekerseniz çok daha güzel olur. Diğer tuz başka türlü yapıyor. Bakın şöyle yapışın. Ellerini şöyle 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 hemen temiz bir bezle üzerini kapatacağız bunun bu şekilde. Şimdi bu 15 gün bunu sabah akşam yoğuracağız. Sabah akşam. 15 gün sonra bu kabaracak, inecek. 15 gün sonra yine tatlanmaya başlayacak. 15 gün daha yoğuracaksınız. Bir ayda tarhananız hazırdır. Sonra bir sofra bezi veya büyük tabii olur. Şimdi bu küçük olduğu için böyle kapatacaksınız. Hamurun üzeri katiyen kabuk tutmayacak. Tutmaması gerekiyor. O zaman kokar o hamur, iyi olmaz. İşte böyle. Tamam, kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. 15 gün sabah akşam yoğuruyoruz.
Herhangi bir yere koyun. Sabah akşam yoğrulacak.
Şefika teyze, 15 gün sabah akşam yoğurduktan sonra istersek kurutmaya bırakıyoruz.
15 gün, 30 gün olacak.
30 gün olacak.
15 gün kabaracak, yoğuracağız. 15 gün yine yoğuracağız. Bu sefer kabarmayacak.
Anladım.
O tatlanacak.
30 gün yani. Çok uzun süreli.
30 günden sonra bu böyle, bu tarhananın farklı.
Bu Ege tarhanası olduğu için böyle ama değil mi? Her yörenin farklı.
Hemen yapıp hemen de serebiliyorlar yani.
Hı hı.
O gün. Onu da yapıyorlar. Fakat güzel bir tat vermiyor bize. Şimdi böyle oldu, bitti artık. Olması gerekiyor. Şöyle serecekler ya. Şöyle bir parça alacağız. Şunları şöyle şöyle yapacağız.
Güzel temiz bir bezin üzerine, sofra bezi olur, büyük bir Amerikan bezinden yaparlar, tarhana bezi olur o. Böyle böyle koyacağız. Böyle böyle koyacağız ve bunları kurutacağız bunları.
Küçük çay tabağı gibi tabak tabak kurutacağız.
Hep çevireceğiz, geleceğiz, gideceğiz, çevireceğiz. O kıvama geldiği zaman kendisi ufalanıyor zaten. O zaman ufalayıp elekleyip koyarsınız. Veyahut rondolar varsa oralardan çekip elekleyip yine kurutacaklar, gölgede kurutacaklar.
Rondolayıp
Güneş görmeyecek onları. Torbalarına koyup kaldıracaklar.
buzdolabında saklayacağız.
Buzdolabında. Gayet de güzel olur.
Eline sağlık. Teşekkür ederiz Şefika teyze.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
<laughs>